Oyun, film, dizi gibi yapımlardaki bazı karakterler gerçekten gönlümüze taht kurmuştur. Bu karakterleri kimi zaman kendimize benzetir, kimi zaman da ulaşmak istediğimiz etkileyici karizmalarına gıpta ederiz. Ve onları fazlaca benimsediğimiz için pek de toz kondurmayız, hatalarını görmeyiz. Ama genelde bolca hataları olur. Hatta çoğu zaman anti kahraman olurlar. Joel Miller da bunlardan biri. Belki de sebep olduklarıyla en kötüsü. Joel, kızı Sarah ve çoğu zaman onlarla olan kardeşi Tommy ile mütevazı bir hayat yaşayan bir marangozdu. Ta ki 32. yaş günü 26 Eylül 2013'e kadar. O gün sadece Joel'un değil, dünyadaki herkesin hayatı kökten değişti. Tahmin ediyorum ki bu videoyu izleyen herkes senaryoyu az çok biliyor. Ama yine de bir özet geçelim. Cordyceps mantarının insan bedeninde hayatta kalacak şekilde evrimleşmesiyle çok hızlı bir kaos oluştu. Joel ailesiyle birlikte bu korkunç atmosferden kaçmaya çalıştığı gecede tek varlığı olan kızı Sarah'yı trajik bir biçimde kaybetti. Aradan geçen 20 yılda dünya bildiğimiz formundan gerçekten çok uzaklaştı. Ama Joel yeni dünyaya en başından beri uyum sağlayabilecek kadar gerçek, bencil bir adamdı. Yeni hayatını kaçakçılık yaparak idame ettiriyordu. Ve bir gün bir kargo geldi. Ellie, dünyanın kaderini değiştirebilecek olan o kız. Joel ve Tess, Ellie'yi ateş böcekleri lideri Marlene'den standart bir iş olarak alır. A noktasından alıp B noktasına bırakmak. Daha fazlası yoktur. Ama bu yolculuk sırasında Ellie'nin sıradan bir kargodan çok daha önemli olduğunu anlarlar. Herkesi deli bir et yığınına çeviren bu mantara bağışıklığı olduğunu, belki de dünya için bir kurtuluş umudu olduğunu görürler. Teslimat noktasına geldiklerinde orada Ellie'yi teslim alması gerekenlerin cesediyle karşılaşırlar. Üstüne üstlük Joel ve Ellie burada Tess'in de ısırıldığını öğrenir. Tess gerçekten dramatik bir final konuşması yapar. Joel'a Ellie'nin dünyanın son umudu olduğunu, ne olursa olsun onu ateş böceklerine ulaştırması gerektiğini söyler. Ardından Fedra askerleri alanı basar. Tess arkada kalır ve kalan son gücüyle Joel'un Ellie'yi çıkarması için askerleri oyalar. Karakterlerimiz bu noktada baş başa kalırlar ve birlikte ülkenin bir ucundan bir ucuna gitmeleri gerekir. Her şey bu yolculukta başlar. Joel ve Ellie bu çılgın dünyayı baştan sona aşmaya çalışırken yaşadıkları acı tatlı, çoğu acı deneyimlerle bağ kurmaya başlarlar. Ellie hayatında daha önce pek de olmayan koruyucu baba figürünü, Joel da bir nevi yıllar önce kaybettiği kızı Sarah'yı bulur. Bu videoda bizim için asıl önemli olan Joel. Çünkü burada insanlığın kaderini değiştiren, daha doğrusu mahvına sebep olan kişi kendisi. Joel ve Ellie yaklaşık bir yıl içinde bu zorlu yolu aşıp Ateş Böceği Hastanesi'ne varırlar. Tabii ki bir sorun vardır. Aşı geliştirmek için gereken örnek Ellie'nin beyniyle iç içedir. Yani aşı geliştirmek Ellie'nin hayatına mal olacaktır. Joel bir seçim yapar. Bencilce, hatta canice bir seçim yapar. Dediğim gibi bu bencilce bir seçimdir. Ama korkakça değildir.
Hatırlarsanız geçtiğimiz aylarda Arthur Morgan'ın korkak olduğuna dair bir video hazırlamıştım. Bunun sebebi Arthur'un ölüme yaklaştıkça geçmişte yaptıklarına dair sahte bir pişmanlık göstermesiydi. Bu pişmanlık sahici bir dönüşüm değildi. Daha ziyade ölümün gelmesiyle üstüne çöken bir panikti. Joel ise kesinlikle Arthur gibi bir karakter değil. Yaptıklarından pişmanlık duymuyor. Hatta bir daha olsa bir daha yapacağını söylüyor. Ve öleceğini anladığı anda bile mağrur duruşunu sürdürüyor. Geri vitesi yok anlayacağınız. Ne olursa olsun bu onun toplumumuzu kendi mutluluğu için ateşe attığı gerçeğini değiştirmiyor. Ama oyuncu topluluğu bu gerçeği göz ardı ediyor. Bunun sebebi ise kendilerini o evrende Joel'dan başka biri olarak konumlandıramamaları. Kendilerini bu evrenin ayrı bir ferdi olarak düşünemiyorlar. Neil Druckmann bunun için çok fazla çabaladı ve ortaya Abby'yi çıkardı. Bu evrendeki her sıradan insanın Joel'u öldürmek istemesi normalken, bunun için bireysel olarak da çok güçlü sebepleri olan bir karakter. Ne de olsa bu adam onun topluluğunu katletti. Dünyanın umutlarını da Doktor Jerry Anderson'la beraber öldürmüş oldu. Jerry Anderson, Abby'nin biricik babacığı. Bu karanlık dünyadaki tek ailesi. İyi ve merhametli olduğu gayet ortada olan bir adam. Toplumunu ve dünyayı ileri taşımaya, bu karanlıktan çıkarmaya çalışıyor. Ama Joel onu hiç düşünmeden soğukkanlı bir şekilde öldürüyor. Bu durumda Abby ve arkadaşları Joel'un onlardan aldıklarına karşın fazlasıyla makul davranıyorlar. Üstelik Abby bunu Ellie'nin onu fazlasıyla zorlamasına rağmen pek çok kez yapıyor. Buna rağmen toplumumuz Abby'den nefret ediyor. Peki neden? Abby gerçekten kötü bir karakter miydi? Yaptıklarında haksız mıydı? Ya da şöyle sorayım. Siz olsanız bunları yapmaz mıydınız? Dünyanın mahvını geçtim. Birinin babanızı elinizden söküp aldığını düşünün. Neil Druckmann bize Abby'yi tanımak için gerçekten uzun bir süre veriyor. Onu gördüğümüz ilk anda hayatını kurtaran Joel'u tuzağa çekip işkence ederek katletmesi hepimizde ona karşı bir nefret oluşturdu. Ama zaman geçtikçe, olaylara o ve arkadaşları tarafından baktıkça, bu yaptıklarının sebeplerini gördükçe aslında haksız olmadıklarını, hatta kötü insanlar bile olmadıklarını, bir topluluk için faydalı olmaya çalışan, kendi işlerinde çatışsalar bile kendi topluluklarını koruyan, vicdanlı ve mert insanlar olduklarını görmeye başladık. Örneğin Abby'nin yıllarca düşman bildiği Serafi topluluğundan iki çocuğu koruması, Nora'nın acı içinde ölecek olmasına rağmen arkadaşını satmaması, bütün arkadaşlarını öldürmesine rağmen yine Abby'nin Ellie'yi ve Dina'yı bağışlaması ya da en basitinden Ellie ile hunharca öldürdüğümüz köpeklerin aslında sevgi gördükleri zaman yalnızca oyun isteyen sevimli yavrular olması. Bakın, Abby'nin bu hikayenin kötüsü olmadığı ortada. Bu hikayenin bir kötüsü var mı? O da tartışılır. Herkes kendi arzuları peşinde koşuyor. Abby de Joel gibi irrasyonel kararlar veriyor. Kendi grubunda üst bir mertebedeyken, ileriki dönemde bu dünya koşullarında nispeten rahat bir hayat sürebilecekken, Lev için bunlardan vazgeçip kendi grubuna saldırıyor. Abby ve Joel arasında çok bir fark yok aslında. Ama nefreti Abby topluyor.
Bu aslında çok ilkel bir sebebe dayanıyor. Karizma. Abby'yi benimsemiyoruz çünkü karizmatik bulmuyoruz. Bunu benzer bir senaryo olan The Walking Dead'de Negan'da da görmüştük. Çizgi romandaki Negan'dan herkes nefret etmişti. Ama Jeffrey Dean Morgan canlandırınca tüm yaptıklarına rağmen hepimiz onu benimsedik. Belki Negan yaptıklarında bir ölçüde haklıydı. Ne de olsa Rick ve ekibi çok kalleşçe bir hareket yapmıştı. Ama Abby, Joel'u öldürmek istemesinde %100 haklıydı. Buna rağmen Negan benimsenirken Abby kenara itildi. Kesinlikle eminim Abby Joel ya da Negan kadar karizmatik olsaydı haklı bulunurdu. İşte bu da ikiyüzlülüğümüzü gösteriyor sevgili dostlarım. Dönüp gerçek hayata baktığımızda bile bu karizma sevdamız yüzünden toplumumuzu sonuç odaklı pragmatik dahiler yerine iyi konuşan boş takım elbiseler yönetiyor. Bu yüzden dünyamız bok içinde. Olaya değil kişiye bakıyoruz. Meseleyi biraz özellikle son yıllarda gündemde geniş yer tutan siyasete benzetirsek, Joel şu anda çoğunuzun muhalif olduğu o siyasetçilere benziyor. Kendi istekleri için verdiği irrasyonel kararlarla toplumu ateşe atıyor. Tamam, kızını kaybetti. Koruyamadığı için büyük ihtimalle kendini suçladı. Çok acı çekti ve aynı şeyi tekrar yaşamak istemedi. Ama Ellie'yi kurtarması milyonlarca insanı bu acıları çekmeye devam etmek zorunda bıraktı. Şimdi size soruyorum. Kameramanın bize Joel Miller'ın acılarını göstermesi, onun acısını toplumun tamamının onun yüzünden çekeceği diğer acılardan daha mı büyük kılar? Ya da Joel'u Abby'den daha fazla benimsememiz, Abby'nin Joel yüzünden yaşadıklarını hafifletir mi? En önemli ve son soruyu tekrar soruyorum. Dürüst olun. Bu hikayenin Abby'si siz olsaydınız, Joel'a ne yapardınız?